Deniz Zeyrek, Erdoğan'ı umutlandıran gelişmeler. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı olabilmesi için iki aşama var. İlki aday olabilmesi, İkincisi ise seçilebilmesi. Belli ki seçilme konusunda şüphe duymuyor. Erdoğan, karşısına çıkacak aday kim olursa olsun seçimi alacağından emin görünüyor. En azından teknokratları bu konuda kendilerinden emin. Özellikle HTŞ lideri Golani'ye çok umut bağlanmış. Suriye'de Esad'ın devrilmesinin, ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump'ın Erdoğan'ı övmesinin seçimlerde AK Parti'ye 5-6 puan getireceğine inanıyorlar. Diğer taraftan 2017 referandumundaki atı alan Üsküdar'ı geçti açıklaması, YSK tarafından kabul edilen mühürsüz oyları sayması, 2019'daki İstanbul seçimlerinin saçma sapan gerekçelerle iptal edilmesi ve 2023 seçiminin yurt dışı oylarıyla ve Türk vatandaşlığına geçen yabancıların oylarıyla kazanılması gibi detaylar da 26 yıl sonunda iktidarın her durumda bu kapasitesinin olacağını gösteriyor. O halde Erdoğan'ın koltuğunu koruması için tek bir eksiği var: aday olabilmek. Bunun da iki yolu var. 1. İlki anayasa değişikliği. Bu iki şekilde olabiliyor. 360 oyla kabul edilirse referandumla, 400 oyla kabul edilirse Cumhurbaşkanı'nın onayıyla. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 400 oy bulmak zor görünüyor ama 360 oy bulunabilir. Ancak değişikliğin referandumdan geçmesi mümkün olmayabilir. 2. İkincisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimleri yenileme kararı alması. Bu da 360 oya bağlı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti'nin öncülük ettiği ittifakın 319 milletvekili var. Yeniden Refah Partisi milletvekilleri desteklemezse bu rakam daha da düşebilir. Gördüğüm kadarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki aritmatikte ilginç bir hareketlenme yaşanıyor ve bu hareketlilik Erdoğan'ı umutlandırıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki hareketlenmeden söz ederken ilk sıraya Ahmet Davutoğlu'nun AK Parti konusundaki açıklamalarını koymak gerek. Davutoğlu'nun çıkışları partisindeki kıpırdanmaların yansıması gibi. AK Partili kaynaklarım Davutoğlu'nu alma konusuna sıcak bakmadıklarını söylüyor. Gelecek Partisi kulislerinde de bu iddialar yalanlanmıyor. Davutoğlu hangi mesajları verirse versin AK Parti'ye dönüş bileti alamayacak. Selçuk Özdağ da AK Parti'ye geçmeyi düşünmüyor. Ancak onların dışındaki bütün Gelecek Partisi milletvekillerinin AK Parti'ye geçmesi işten dahi değil. Bir kaynağım, Saadet Partisi'nin yeni yönetiminin de AK Parti'ye geçme konusuna sıcak baktığını iddia ediyor. Etti mi size yaklaşık 17-18 milletvekili? Bir de İyi Parti ile DEVA'dan transferler olursa 41'i bulmak zor olmasa gerek. Farkındaysanız DEM Parti'nin bir muhataplık uğruna 57 sandalyesiyle Erdoğan yeniden seçilebilmesi için atılacak adıma destek verme ihtimalinin yüksekliğine girmiyorum dahi.
Kim ne derse desin, Erdoğan pragmatist, haliyle de başarılı bir siyasetçi. Stratejik hamleler yapmayı iyi biliyor. Ancak aynı zamanda çok şanslı. Altılı masayı düşünsenize, neredeyse 2 yıl oturdular, konuştular, metinler hazırladılar ama bütün hepsinin özeti sadece CHP listelerinden seçilip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren 39 milletvekili oldu. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybedeceğini bile bile adaylıkta ısrar etmekle kalmadı, kendisini aday gösteren partilere haybeden 39 koltuk dağıttı. Geldiğimiz noktada Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren milletvekillerinin oylarıyla yeniden aday olabilir. Sonuç böyle olursa, Kılıçdaroğlu'nun 14 Mayıs seçimlerinden önce yaptığı hatalar sayesinde Erdoğan'ın hem seçilmeyi hem de bir sonraki seçimde aday olmayı garantilediğini söylesem hanginiz itiraz edebilirsiniz? Kılıçdaroğlu yeniden genel başkan olabilmek için CHP'nin içini karıştırma çabalarını ve Erdoğan'ın bu tür gelişmeleri fırsata çevirerek en büyük rakibi CHP'yi dörde bölme girişimlerini de unutmayın lütfen. Anlayacağınız bir yanda Suriye gelişmeleri, bir yanda muhalefetin hataları sayesinde Erdoğan yeniden umutlanmış görünüyor. Büyük bir ekonomik krizin pençesinde yaşam mücadelesi veren halkımız, sırf yaşadığı ekonomik buhranı gerekçe yaparak Erdoğan'ın bu umudunu kırabilir. Peki halkımız bunu yapar mı dersiniz? Ben sanmıyorum ama sizin görüşünüzü de merak ediyorum.